Değerli katılımcılar, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün İstanbul'a ihanet planı olarak değerlendirdiğimiz Kanal İstanbul ile bağlantılı olarak Sazlıdere'de devam eden TOKİ projeleriyle ilgili basın açıklamamız için bir aradayız. Ekrem Başkanımız içeride, Silivri'deki hücresinde, bizler dışarıda İstanbul'un muhafızları olmaya devam ediyoruz. Biz İstanbul'un havasını, toprağını, suyunu korumak için mücadele ediyoruz. İstanbul'u sadece bir rant kapısı olarak görenler ise bu kadim kenti, İstanbul'un çocuklarımızın geleceğini riske atan Kanal İstanbul projesinin peşinden koşuyorlar. Üstelik bunu kanun, mevzuat dinlemeden yapıyorlar. Dinlemedikleri bir şey daha var, o da milletimizin sesidir. İstanbullu Kanal İstanbul'a karşıdır. Kanal İstanbul projesine karşı en büyük mücadeleyi veren Ekrem İmamoğlu'nu bu kenti yönetmekle görevlendirmişlerdir. Ona İstanbul'u, hakkımızı, çocuklarımızın geleceğini savun denmiştir. Ekrem İmamoğlu işte tam da bunu yapmaktadır. İşte tam da bunu yaptığı için bugün aramızda değil, Silivri'deki zindandadır. Bu kentin seçilmiş belediye başkanını gizli tanık ifadeleriyle doldurulmuş hiçbir somuta delile dayanmayan bir iddianame ile tutuklu yargılıyorlar. Hazır kendisi içerideyken biz de rant projemize tam gaz devam edelim diyorlar. Ama hiç kimse Ekrem İmamoğlu yokken biz İstanbul'da istediğimizi rahatça yaparız, İstanbul'a zarar veririz diye düşünmesin. Ekrem Başkanımızın çok sevdiği İstanbul için içeriden de mücadele eder. Bizler de Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşları buradayız. İstanbullular burada, dimdik ayaktayız. Sazlıdere Havzası İstanbul'un çok önemli su kaynaklarından biri. Sazlıdere Barajı 750 bin ile 1 milyon kişinin su ihtiyacını karşılamak üzere Devlet Su İşleri tarafından inşa edilmiş, 1999 yılından beri devrede olup yıllık ortalama 700 bin kişinin su ihtiyacını karşılamaktadır. Ayrıca bu barajın yapım bedeli protokol çerçevesinde İSKİ tarafından ödenmekte olup Su kullanım hakkı ve işletilmesi İSKİ idaresine aittir. Sazlıdere Barajı olmaksızın İstanbul'un su güvenliğinin sağlanması mümkün değildir. 2023 yılında onaylanarak yürürlüğe giren su master planına göre yıllık minimum 35 milyon metreküp su alınması gereken bir kaynaktır. Sazlıdere Barajı'nın kullanım maksadını DSİ tarafından değiştirilmesi veya sıfırlanması mevzuat yönüyle de fiil olarak mümkün değildir. İstanbul için hayati önem taşıyan bir alan, gözümüz gibi bakmamız gereken bu alanda İstanbul'un suyunu korumakla görevli kurum olan İSKİ'nin görüşü dahi alınmadan imar planı hazırlanmıştır. Hazırlanması mümkün değildir. Sazlıbosna ve Hacımaşlı mahallelerinde TOKİ tarafından yapılacak olan şimdilik 24 bin konut için hazırlanan planlar havza mevzuatına aykırıdır. Bu nedenle söz konusu planlar için İSKİ tarafından iptal davası açılmıştır. Planlama alanı 8 milyon 200 bin metrekare olan bu alanda yapımına başlanan 24 bin konutun yapı ruhsatı da yoktur. Bunlar ruhsatsız yapılardır ve ilgili belediye tarafından kaçak yapı tespit tutanağı düzenlenerek yıkılmaları gerekmektedir. Buna rağmen görüldüğü gibi inşaatlar tam gaz devam etmektedir. İstanbul'un muhafızı olarak çağrımızdır. Bu yanlıştan dönün. İstanbul'un su havzalarını, tarım arazilerini, İstanbul'un geleceği sizin rant kapınız değildir. İstanbullular sizi sandıkta Kanal İstanbul konusunda uyardı. 1 milyon bin fark sizin açınızdan anlamlı olması gerekir. Kanal İstanbul'a karşı İstanbul'u savunan, çılgın değil akılcı projeler üreten İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'dur. Ekrem İmamoğlu da ilçe belediye başkanlarımızı da İstanbul'un su havzalarını, tarım arazilerini, havzasını, toprağını da serbest bırakın diyoruz. Değerli basın mensupları, İstanbul'un su arz güvenliği büyüyen nüfusu ve iklimi dikkate alındığında ve artan kentleşme baskısı altında her geçen gün kritik bir öneme sahiptir. Şu an arkamızda gördüğünüz Sazlıdere Barajı İstanbul'da 700 bin insanın başta Esenyurt, Avcılar, Başakşehir ilçelerimizdeki yaşayan yurttaşlarımızın hemen hemen içme suyu kaynağıdır. Burayı devre dışı bırakıldığında ki şimdi size bir belge göstereceğim. Cumhurbaşkanlığı'nın 2022 yılında yayınladığı bir karar ile Devlet Su İşleri burayı içme suyu rezerv alanı olmaktan çıkarmıştır ve bu imar planları askıya çıktığında da bu belgeye İSKİ kurumumuz ancak bilgi sahibi olabilmiştir. 2025 yılında ancak planlar askıya çıktığında biz buranın su havzası olmaktan çıkarıldığını öğreniyoruz. Devlet Su İşleri tarafından yapılan ve 2039 yılına kadar İSKİ tarafından yapım bedeli her yıl ödenen bu baraj şu anda Devlet Su İşleri tarafından içme suyu havzası olmaktan çıkarılmıştır ama İSKİ buraya 2023 yılında da 2024 yılında da yapım maliyetinin yıllık bedelini ödemeye devam etmektedir. Değerli basın mensupları, İstanbul'un su rezervuarlarının %70'i Anadolu yakasında ama suya ihtiyaç bulunan nüfusun da %65'i Avrupa yakasındadır. O nedenle Avrupa yakasındaki bizim su temin ettiğimiz Terkos Gölümüz, Büyükçekmece Gölümüzden sonraki üçüncü büyük su rezervuarımız Sazlıdere Barajı'nın korunması mutlak surette önemlidir, ehemmiyetlidir. Şimdi burada siz 700 bin insanın su kullandığı bir havzayı havza olmaktan çıkarıyorsunuz. Burayı imara açıyorsunuz. Buraya yeni Kanal İstanbul projesi adı altında 2 milyonluk bir nüfusu getirip yerleştiriyorsunuz. Hem 700 bin insanın su havzasını çıkarıyorsunuz. İlave olarak da 2 milyon yeni nüfusun su ihtiyacı için yeni kaynaklar bulmak zorundasınız. Şimdi bütün havzalarımız risk altında. Küresel iklim değişikliğiyle birlikte yağış rejiminin olumsuza gittiği bir dönemde tam da bu konularla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı daha 2 gün önce 17 Nisan tarihinde Silvan'daki su tesisiyle ilgili bir açıklama yaptı. Şimdi size onu dinletiyoruz.
Türkiye su zengini bir ülke değildir. Tam aksine su stresi çeken bir ülkeyiz. Gerekli tedbirleri almaz, şimdiden harekete geçmezsek Allah muhafaza çok daha büyük sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Su kaynaklarımızı tükenme sınırına gelmeden korumak, verimli kullanmak ve doğru yönetmek ülkemiz için bir tercih değil, milli güvenlik meselesidir.
Hükümet olarak su konusuna biz bu zaviyeden bakıyor, politikalarımızı da buna göre belirliyoruz. Son 23 yılda suyu verimli kullanmaya odaklanan politikalara ağırlık verdik. Su alanında günümüz rakamlarıyla toplam 3 trilyon 350 milyar liralık yatırım yaparak 10.663 tesisi hizmete açtık. Cumhuriyet tarihinde yapılanların 3 katı kadar baraj yaptık. Türkiye
Evet, görüldüğü gibi içme suyu havzalarının korunmasını bir milli güvenlik meselesi olarak gören Sayın Cumhurbaşkanı, tam da İstanbul'un muhafızı seçilmiş belediye başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde tutulduğu, bir aydır tutulduğu bu dönemde onun yokluğunu fırsat bilerek Sayın İmamoğlu'nun en çok karşı çıktığı Kanal İstanbul projesinde hoyratça imalatlara başlamışlardır. Bu bölge için şu an yapılmış olan ihaledeki konut tutarı 24 bin olarak gözükse bile gerçekte tüm bu bölgeyle ilgili şu anda öngörülen konut sayısı 170 bindir. Kısa vadede yapılacak olan nüfusun da yaklaşık 700 bin ilave nüfus getirmesi, yeni şehir planları ve Kanal İstanbul çevresindeki imar hareketleriyle birlikte bu bölgede 2 milyonluk ilave bir nüfusla İstanbul'un Avrupa yakasının ciddi bir kuraklık, içme suyu ve kullanma suyu tehdidiyle açıkça karşı karşıya olduğunu belirtmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, şu an içinde bulunduğumuz Sazlıdere Barajı'nın uzak koruma alanlarının yanında ileride görüldüğü gibi mutlak koruma alanları ve yakın koruma alanlarında da inşaat faaliyetleri başlamış gözükmektedir. O nedenle bir kez daha buradan İstanbul'un seçilmiş muhafızı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde tutulmasının altında yatan gerçeğin ne olduğunu açıkça ortaya koymak gerekir. Sayın İmamoğlu'nun varlığıyla hareket alanı bulamayacağına inanan iktidar, Sayın İmamoğlu'nu cezaevinde tutmayı bir fırsata çevirerek rant projelerine odaklanmıştır. Mücadelemiz devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri, belediye başkan vekilimiz, ilçe belediye başkanımız, büyükşehir grup başkan vekillerimiz, sözcülerimiz bu mücadeleyi kamuoyu nezdinde sürdürme kararlılığındayız. Bir kez daha buradan Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir mesaj iletiyoruz. Biz sizin haklı davanızı yüksek sesle savunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam. Olur olur, tamam. Gelir dinleriz.
Sizi
Dinleriz.